Ama geldiğinde bir görüyorsun ki devenin hörgücü yok.
Hmm.
İnek gibi dümdüz olmuş. Yani böyle yatmış yani böyle kaybolmuş. Ya bitirmiş olayı. Şimdi bu da bu şekilde temizliyor nefsimizi.
Anladım.
Nefsi yıkıyor.
Anladım.
Cam pırıl pırıl olduğu zaman mesela anti-maun oluyor.
Hı hı.
Anti-maun ne demekse. Maunun tersi. Maun kirli, lekeli.
Bir de şey var. Nefsinize zulmetmeyin var.
Evet, evet, evet.
Onu da bilin.
Bak nefsinizi öldürün ama zulmetmeyin. Bak bu opozisyonlar bir gün oturup konuşalım sizle.
Konuşalım.
Güzel böyle şey daha bir değişik ortamda, daha değişik durumda. Allah neden opozisyon yaratıyor bize? Her şey zıttıyla kayndır kelimesi kendisi opozisyon.
Öldürün ama zulmetmeyin ne demek?
Yani bunları konuşmamız lazım. Bunları konuşmamız lazım.
Şöyle.
Çünkü en anlaşılmayan bunlar Kur'an'da.
Evet, evet.
En anlaşılmayan.
Oruç tutuyorsun.
Hı?
Kimisi üç ayları da tutuyor.
Hı?
Kardeşim üç ayları niye tutuyorsun? Bu ne kadar zulüm.
Evet. Ya da evet ya da sen kabul edemeyecek kötü bir insansın.
Bir ay tutacak.
Orucu niye tutuyorsun? Aç kalıyorsun.
Ha, bir ay oruç tutmak, nefsi öldürmek.
Aç kalıyorsun. Bak şeker hastası olursun öyle. Öyle adamlar şeker hastası olur biliyor musun? Kötü.
Ama maalesef orucu da tutamıyoruz ki.
Yani
Yani ki kimse oruç tutun demesin.
yok öyle.
Birkaç kişi hariç.
Hele yaşadıkça iyice bırakıyor insan orucu. En azından e, en azından bir günde kaç yıl tuttum.
Ya zaten erkenden bozuyorsunuz zaten. Oruç gidiyor.
O sadece bir öğlen ilacı, bir de akşamı var, bir de sabahı var.
Akşam.
Hayır şimdi nasıl tutayım ki ben? Tutmam da zaten. Niye tutayım? Ama onun yerine işte Allah kabul ederse bu kış kaç? E, on yedi öğrenci okuttum. Bir de iki tanesine bak iki tane de ben bakıyorum. Onlar şeyde şurada çocuklar. Onlar bir de bir kardeşi var onun. Şeyde Bodrum'da iki çocuğa bakıyorum. Onlar her gün ben her ay maaş alıyorlar. Biri bin lira alır, biri beş yüz lira mesela. Söyleme sayayım. Ben bunları yapmak zorundayım. Ben bunları yaparken de sen farklı değilsin. Senden almışsındır para. Sen infak yapmışsındır. Tamam mı? Sen bilme daha, daha iyi.
Sen nereye gittiğini bilmezsin. Ben nereye?
Allah bilsin.
Tabii Allah.
Allah bilsin.
İnfak olduğu için infak şeyi olmuyor.
Bilmemesi gerekiyor.
Evet.
Paranın nereye gittiğini bilmemesi gerekiyor.
Evet, bilmeyeceksin.
Bilmeyecek doğru.
Ama verdiğin adam da emin adam olacak.
Emin adam onun
Öyle tutup da asları yaptı da yemeyecek.
Evet.
Faiz verip de. Yani
Kızın hakkını alamayacak.
ya almayacak. Böyle bir şey yok bizde. Bisikletle zor alıyorum.
Tabii.
Ya, evet yani öyle.
Bisikleti zor alacak.
Evet yani evet.
şeyi ya kullanacaktı ama bir Kia vardı ya sizin de.
Hı hı. Ha?
Onu Kia kullanacaktı, araba yok oldu.
Satıldı.
Ne oldu ki?
Ya bir satıldı ya.
Ne?
Suzuki şey ayrıldı. Pert oldu. Pert olunca Kia aldı bir tane.
Evet.
Ee, iki bin dört model mi, iki bin üç model miydi?
Onu, onu anlayamadım.
Onu aldı.
yirmi iki olabilir.
Küçük bir araba. Otomatik vites. Onu da iki bin sekizde mi altıda mı sattık? Bir adam geldi aldı ya elimizden, önünden.
Küçüktüm, hatırlamıyorum.
Ne hatırlama altın nokta ya?
Aldı.
Altın bin sana.
Aha, onda
Her şeyi hatırlıyorum. Adamın alıp aldım.
Ha onu. O zaman arabayla ben Balıkesir'den şeye getirdim. Altınol'a.
Ha.
O zaman ikimiz de çok ufak. Arka koltuk araya düşüyor.
araya düşüyorlardı. Fren yapmıyor değil mi sen?
<laughs>
Oynuyorlar. Arka koltuk araya düşüyor ikisi.
Burada şey var, var değil mi?
Ha.
Evet.
Bu da
Ben çıkmadı.
Aynı çıktı çıktı çıktı.
çıktı çıktı. Ha.
Yeni belli oldu.
Ha.
Sakarya.
Sakarya
Güzel tarafı.
Ben Ankara'dayım. Ben Ankara'dayım.
Benim için
Aa, ben de gidiyorum İsmail.
o göl başında değil mi? Halen orada mısın?
Yılbaşında evet.
Göl başında.
Ben de oraya gittim hatta.
şey oldu.
Hmm.
Yazın çok sıcak Ankara. Binalar durmuyor.
Neyi Ankara?
Ya.
Ankara özel. Gölbaşı.
Yaz olmuyor ki. <laughs> Yaz olmuyor aslında.
Evet. Gece bir kere buz gibi gece.
Evet yani.
Temmuz'da bile soğuk.
Bir de iki ay kaptanım. Yazın iki ay.
Evet.
Temmuz, Ağustos bitti.
Hayatım boyunca
Eylül'de hemen giyinmeye başlarız biz.
Gece gene gece gece gene kış Ankara'da. Gene kış. Ya
Şey soğuk.
Gece soğuk oluyor.
otuz beş dereceden on beşe düşüyor.
Soğuk yani.
Bu ne?
Ben Eskişehir'de okudum.
Kışın hava orada.
Benim de hava
Değil mi?
O zaman eksi yirmi sekiz dereceye düşmüştü Ankara.
durumu böyle.
Eskişehir'e düştü.
Evet, evet.
Evet, eksi yirmi beş gördüm ben.
Çok yakın birbirine. Ha işte ben yirmi sekizi gördüm.
Tabii. Geçen yıllarda
Hmm.
Aman yarabbim, Allah'ın gazabı.
ben eksi otuz beş gördüm.
Havanın soğukluğu çöküyor üzerine.
Gözlerimiz kirpikler yapışıyor, donuyor,
O da çok kötüymüş. Evet, evet.
çok soğuk.
göremiyorsun.
Evet.
Evet.
Şimdi sarıyorsun ya altından alıyor.
Evet.
Buradan çıkan buhar kirpiklere yapışıyor.
Biliyorum.
Hadi dur yolda bir dakika ya.
Ben bir affedersin.
Göremiyorsun.
Hani insan üşüyünce burnu akar ya.
Donuyor.
Beyaz sıvı.
Oluyor evet.
Böyle bak.
Oluyor.
Donuyor. <laughs> Derece yani.
Gölant'ta mendil yok abi.
<laughs>
İniyor.
Tık.
Tık böyle çıt ses geliyor.
Kırılıyor.
Kırıldı sesi.
Tık. Yallah.
E ama orada insan nezle olmuyor ki.
Yok olamazsın. Orada denizde ya öleceksin ya kalacaksın.
Yok yok.
Konuşuyor. Evet.
Ara ara durum yok.
Arası yok.
Yok Öyle.
Ben olmadım. Ben de ekşi oldu.
Yemekler yiyorsun.
Ya, olmuyor
İki üç sene olmadım.
Eski şey
zaten.
Şey gibi oluyor insan.
kalmadı tabii.
Mikrop yok, nasıl olacak?
Ya mikrop yaşayamıyor çünkü.
Ama bu sene hiç yağmadı kaptan, hiç yağmadı kar.
Evet, evet.
Yani e, bir sefer anca yağmıştır kar.
Hı. Yani mikrop niye yok? Ee, soğuktan donuyor mikrop. O yüzden yok.
Yaşam ısısı var mı?
Şimdi kuru ayaz olduğu için Erzurum mesela kırkı gördü, eksi kırkı. Eksi kırkı gördü. Benim askerlik yaptığım yer Grönland eksi altmış beşi gördü. Sibirya'nın da var zaten. Orada Sibirya yani. Denizi aşıyor Sibirya. Sibirya buradan kalkıp oraya gidiyor. Öyle yani. Ama hiç üşümüyorsun.
Bizim Kıbrıs'ın ne işi var onlarda?
Eksi altmış beşte üşüyor musun?
Üş, üşümüyorsun.
Olur mu öyle şey?
Donuyorsun zaten yani.
Hayır üşümüyorsun.
Özel elbiseler vardır herhalde.
Ya özel elbise dediğin ne ki? Bir eski bu kıyafet, bir bilmem ne, bir bilmem bir şey. Hayır. Hayır. Orada mesela öyle bir şey, vücut ısısı içeride kalıyor. Allah onda çaresi veriyor. Eskimolar ne soğuklar görüyor biliyor musun? Bir tane iç kıyafetleri var Eskimoların, bir de derileri var. Kürk derileri var. Başka bir şeyleri yok. Şey, şeye giriyor, buzdan evi var onun şeye. Ona giriyor. Hemen çıkartırlar şeyleri. Böyle şey otururlar. Böyle bu, bu yok otururlar.
Sıcak orada.
Ha, çünkü sıcak.
<laughs>
Karı dışı sıcak, soğuktur. İçi artı dört elini
Evet.
Sıfır derecedir içi bildiğim kadarıyla.
Yok. Daha, daha da sıcak.
Ama artı iki.
Daha, daha sıcak tabii. Yani e, en soğuk havalarda bile buzun altı artı dört derecedir. Bilirsin. Arası diyorlar ya.
Evet.
Bu sıfırdan altından balıkların yaşaması için Allah bir şey veriyor.
Artı dört derece. Onu biliyorum.
İşte bu. İçeri artı dört derece.
Evet.
Artı sıcak diyorlar.
E tabii sıcak.
Artı dört derece.
Zaten hayır, rutubet yok.
Eksi altmış dereceden.
Rutubet yok. Ha, kar mar var ya orada.
Aha.
Yağmıyor kar. Bitmiş.
Hmm.
Her şey bir kar kaç derece var? Yağar. Eksi üç, eksi dört.
İlk üçlü. Sıfırın altında.
Donar orada duruyor. Yok ki kar yok ki. Kar yok.
İğne ucu gibi yağıyor böyle.
O ayrı o. Çiğ yağıyor, çiğ çiğ.
Serpleşmiş kulaklar falan kavuruyor atıyor.
O çiğ, o ayrı, o her yerde ya.
Çiğ gibi ha.
Ha. Şimdi kar yağmıyor. Buz ülkesi. Kar yağmadıkça rutubet yok. Bu buz rutubet değildir. Buz donmuştur.
Evet.
Buz yani eritirse su olur içeri falan. Orada buzun hükmü donmuş toprak. Toprak hükmünde yani orada.
Bakın şey mi o zaman belli bir ısıdan sonra vücut soğuğu mu algılamıyor?
Ay yok yok değil.
Ondan dolayı mı üşüme termos etkisi o olur.
Ya şimdi bakın.
Şu hava var ya, burada bu gece geldiğinde mesela şey dönerse rutubet var. Ben nereden anladım rutubet? Karşı bak, şeylere baktım, adalara baktım. Hayal meyal gözüküyor bulut içinde.
Aha, evet.
Demek ki rutubet var orada.
Evet.
Denizden çıkan su buharlaşıyor, bana göstermiyor tam olarak. Bu seni hasta eder. Yani geceliğin sırtına şal almazsan burada hasta olursun.
Tamam.
Doğru mu? Doğru. Fakat bizim oraya gittiğin zaman ya da Erzurum'a gittiğin zaman, Ankara'ya gittiğin zaman orada bu şey rutubet olmadığı için içine işlemiyor. Şimdi şöyle söyleyeyim.
Ha,
Mesela eksi yirmi beş dedim değil mi? Eksi yirmi beş. Bu ne? Bak dikkat. Sırrını söylüyorum. Eksi yirmi beş ölçülen sıcaklık.
Bir dakika daha.
Önemli değil. Eksi yirmi beş.
tamam.
Hissedilen sıcaklık ne? Hayır. otuz altı derece.
Daha fazla.
İşte, işte. Vücut otuz altı derece içinde kaldığı zaman ben dışarı şey etmiyorum.
Ee, vücut ısısı.
İşte buna hissedilen sıcaklık deniyor.
Ha,
Tamam mı?
tamam.
Nasıl kalıyor içeride ısı?
E kalıyor işte. Güzel. İki kazak giy, bütün kış atlatırsın. Bodrum'da biz tek kazak, bir tane yağmurlu, bir çizme, bir şemsiye. Bodrum hayatım bundan ibaret.
Evet.
Yaz kış. Ya başka bir şey giymeyeceksin Bodrum'da. Yani Akdeniz iklimi. O da güzel işte. <coughs> Fakat grip olursun, nezle de olursun, zatürre de olursun. Deniz var çünkü. Deniz içine işliyor. Evet.
İşle, işliyor.
Hani şeyi tutup da soğuk, şey, ıslak bırakmayı elbiseyi falan şu şunu ben otursam, ben otursam hemen hasta olurum.
Terler. Evet, evet.
Hemen hasta olurum.
Hasta olursun.
Değişmesi lazım. Terledin mi hemen değiştireceksin.
Değiştireceksin.
Hemen.
Ha.
O rutubet kalmayacak üzerinde. Rutubet sıfır olacak. <clears throat> Şey, Nejat'ın ailesi geldiği zaman onlara balık ısmarlayacağız. Bugün balık günü. Esra, Esra sen hangi balığı seviyorsun? Şimdi nazlanmadan söyle.
Ben balıkla pek aram yok benim ya.
Ben sen...
Ee, ben aç da değilim.
<laughs>
Tostu yeşil.
Olsun.
Bak atıştırırım ben ya.
Acı acı gecesi.
Ben atıştırırım.
Şey, e, balık yiyelim bugün. Şu an ne seviyor? Levrek mi seviyor? Şu an ne seviyor?
Duyuyor musun Süha? Süha. Duyuyor musun?
Bir seçsene. Hadi bir seç gel Suat.
Açıyla bir konuşayım. Duruma göre yani onu da ayarlamak lazım dengeli.
Ha.
Kaptanın çıkıyor. Sever misiniz?
Evet, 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 evet.
Evet, çipura mı levrek mi? Anla levrek. Sen çipura mı?
Evet.
Levrek iki. Çocuklara köfte yapılabilir. Balık sevmiyorlar.
Yok bak geliyor.
Yerler tamam.
Kalamar.
Ben şimdilik kalayım ya.
Tamam. Tamam.
Gelene kadar.
Can istiyorsun.
Acıkırsam sonra bir şeyler.
Kalamar bir, kalamar iki, çupra bir, e, Esasdan
Evet.
çupra
Evet.
Levrek iki, çocuklara bir tane olur mu? Üç.
çocuklar, levrek
otuz dört.
üç tane.
Şimdi ondan da levrek.
Tamam.
Dört tane.
Dört tane onlara, bir tane kapana beş levrek, beş levrek, iki tane.
Yok ben ben Fulya'yla beraber yiyeceğim.
Bir sen?
Bana fazla gelir. Ben daha sonra acıkınca Fulya yiyeceğiz. Bizimki beklesin, bizim levrek beklesin.
Acık. Tamam.
Esra'yla falan biz sonra yeriz.
Ben biraz sonra acıkırsam.
Fulya, Esra, ben. Şey, İbra İbrahim'e de sorun, İbrahim'e de sorun.
Senin ben de.
İbrahim,
İbrahim yiyor karavandan yiyor.
olsun yesin yesin.
Karavandan
Yok yesin. Güzel bir roka salatası, soğanlı.
Sen amca ne yersin? Tatlı söylemedin.
Değil mi?
Tabii hepiniz söyleyeceksiniz.
Kalamar yiyor.
Şey, sen her ihtimale karşı Esra'ya şey getirsene dünkü
Onu yemeyeyim kaplanı.
bu akşam yemeği var ya.
Ee, ben
Akşam orada tamam.
Ha, bir tane getir.
acıkırsam tost yiyeyim ya.
Dursun önünde dursun. Önünde dursun.
O benim midem biraz şey.
Ya benim senin yerin başka.
E, tost yesem
Bak senin yerin o kadar başka ki.
teşekkür ederim.
Eğer o
Midem dün biraz şey oldu.
İpost olarak söyleyeyim mi? İpost olarak söyleyeyim mi? Sen bu gideceğin orada bir yer var ya senin yerin oraya.
<laughs>
Oraya bir yıl kimse oturtmayacağım. Senin yerin başka.
Teşekkür ederim.
<laughs> Gördün mü bak yerin başkaymış.
Benim imposta şımarıyor ama.
Oo, olsun olsun.
Biliyorsunuz ama. Benim imposta acıyor.
<coughs>
Bu sorması bir film diyor.
Allah ya. Ya buz kırdı dedektör tadı ya. Bir de bir sallıyor soru yağmuru. Ondan bir nefes al ya. Adam nefes almıyor. Ben adama yetişemiyorum. Ya bir dakikada üç soru olur mu ya? Bir yetişemeden. Ya ne biçim adam bu? Bu adamı kim şımarttı biliyor musun? Mistik. O kadar çok soru soruyor mistik. Ona impoz, imp,
Ay soru sormasa da sen anlıyorsun soru sor.
yani impoz yarat, impoz yarattık mistik için. Ama herkes impozu sevdi. Mistik sormasın diye hepimiz adam soruyor. Hakikaten zor soruyor.
Zor soruyor.
Allah için ona cevap verecek adam yok benden başka dünyada. Bırak Türkiye'yi, Avrupa'yı. Onu sordu soruya. Yani nasıl yani demesi, nasıl yani nasıl cevap anlatır? Adam nasıl yani diyor ya. On dereden su getir.
En zor soru o.
Ha?
<laughs> En zor soru o.
Evet yani. Ha, nasıl yani?
Nasıl yani?
Ha? Hadi anlat babam anlat. Anlamadım diyor. Herkes çok keyifli. Orada bir ders yok. Ben anlamadım diyor. Dövmek lazım adam da bulamıyorum. Sen döveceğim.
Kim? Ben tanımıyorum kapı.
İmpos. <laughs> İmpos.
Aha misli diyorsunuz zannettim.
Hep impoz. İmpoz herkes yerine soruyor. Bana neler yapıyor? Şiştin mi diyor. Ne şişeceğim lan? Seni şişiririm ben gene şişmem diyor. Ha? Ben şişirebilir mi o? Kim o? Ne? Ha nereye?
Mesaisi bitti.
Ha.
Gitti geliyor.
Anladım.
Vereyim mi İbrahim Bey'e telefon ama?
Bu çocuk benden özel ilgi bekliyor ama T K B bu Perinçek'in sevdiği bir çocuk bu. Fakat ne yapabilirim bilmiyorum. Hiç vaktim yok benim. Yani bugünlerde sizlerin yüz metre buradayım. Yani hakikaten öyle.
Sağ ol kaptanım.
İki gündür buraya geliyorum ama onlara ben gelmiyordum işte. Gelmedim yani. Bak bu son on beş günde bir sana geldim. Söylediler. Seni soruyorum. Merak ediyor artık. Bekliyor dediler. Hemen atladım geldim yani konuşmaya.
On gün oldu yok.
Yok.
Toplantıya yok.
Evet.
Ya hasta, hastaneye gidiyor geliyor. Merak ediyor.
Evet. Evet.
Ne oldu nasıl?
Fakat buralarda vakit geçirmek güzel bir şey şimdi.
Şu an çok güzel.
Evet. Herkes kıskanıyor ama sağlam mesajlar kaydediyoruz. Çek kadar, çek kadar, çek gibi güzel şeyler yaptık inşallah.